Tabii yapay zeka gerçeği var ve özellikle artık kod ve makale yazmanın, süreçleri dönüştürmenin, verimliliği artırmanın ötesinde imkanlar sağladığını biliyoruz. Şimdi gelin şirket müşteri ilişkisinden yola çıkarak yapay zekanın müşteri deneyimini nasıl kişiselleştirerek dönüştürdüğünü birlikte inceleyelim. Kendi ödüllü ürün portföyüyle yapay zeka odaklı dijital dönüşüm sağlayan ve müşteri deneyimini iyileştiren lider bir yazılım şirketi olan ETİYA'ya kulak vereceğiz. ETİYA bu yıl zirvenin platin sponsoru. ETİYA'nın Yapay Zeka Ar-Ge Müdürü Sayın Alper Öner'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet. Merhabalar, ben Alper Öner. ETİA'da Yapay Zeka Araştırma Geliştirme Ar-Ge yöneticisiyim. Şimdi Türkiye'de araştırma geliştirme dediğimiz zaman daha çok aklımıza teorik çalışmalar gelebilir. Ancak biz ETİA'da hem araştırma yapan, gerçek anlamda hem araştırma yapan hem de bunu ürün seviyesinde geliştirip müşterilerine sunan bir Ar-Ge ekibiyiz. O yüzden bugünkü sunumumda bu şekilde dokunuşlarda yapacağım. Ve şimdi Dijital Twin'in tarihinden girmeyeceğiz tabii ki ama Dijital Twin'in tarihi nereden geliyor dediğimiz zaman insanlık tarihinden geliyor diye iddiada bulunanlar bile var. Aslında Dijital Twin dediğimiz konsept fiziksel bir dünya ile sanal bir dünyanın kopyasını yapmak, aynı şekilde kopyasını yapmak. Bu 1930'lu yıllarda uçak endüstrisinin simülasyon yapmalarıyla da örneklenebilir. NASA'nın Apollo faciasında astronotları kurtarmak için kurduğu simülasyon ortamlarıyla da örneklenebilir. Ancak şimdi dijital ikiz dediğimiz şey için en önemli kaynak data. Endüstriyel kaynaklardan, makinelerden çok sayıda datayı alabiliyoruz, kullanabiliyoruz ve gerçek dünyanın ikizini sanal olarak oluşturabiliyoruz. Şimdi yeni bir konsept geliyor. Dünyanın değişmesiyle, yapay zekanın da gelişmesiyle bildiğimiz gibi en büyük data sağlayıcısı artık bizleriz. Her adımımız, her hareketimiz takip ediliyor. Peki o zaman bizlerin ikizi neden çıkartılamasın ki çıkartılıyor ve Gartner'ın yeni sunduğu bir konsept var. Digital Twin of Customer, müşterinin dijital ikizleri. Bundan bahsedeceğiz. Detaylı bir şekilde ne olduğunu tanımlayacağım. Ancak oraya gelmeden önce Dijital Twin gerçek anlamda nedir? Bunun Tanımını yapmak istiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu konuda bir kafa karışıklığı endüstride de var. Şimdi eğer ben data ile fiziksel objemin modellerini oluşturuyorsam bunun standart bir yapay zeka modelinden ne farkı var? O zaman o dijital twin olmuyor zaten. Dijital bir model oluyor. Gerçek dünyadan data benim sanal dünyamın içerisine otomatik bir şekilde giriyorsa ama orada üretilen katma değer tekrar gerçek dünyaya gönderilemiyorsa dijital gölgem var diyebiliriz. Buna dijital shadow, dijital gölge diyoruz. Ne zaman dijital twin'i elde ediyoruz? Ne zaman bizim dijital twin'imiz oluyor? Gerçek dünyam var. O veriler otomatik bir şekilde benim sanal dünyama, ikizine geliyor, katma değer yaratıyor, bir katkı çıkıyor ve tekrar dijital dünyama dokunuyorum. Katma değer yaratıyorum, müşterime katkı sağlıyorum. O zaman benim dijital twin'im var diyebiliriz. Bizim dijital twin'imiz bu şekilde bir dijital twin. Ve evet, dijital twin'in tanımını netleştirdik. Şu an dijital twin'in ne olduğunu biliyoruz. Peki müşterinin dijital ikizi ne? Bu yeni bir konsept. Aslında bizim yıllardır çalıştığımız ama tanımı yeni konulan, çok bilinmeyen ve sizlerin de yıllar içinde duyacağınızı düşündüğümüz bir konsept. Evet, en büyük data bizde var artık. Öyle değil mi? Datalarımızla her hareketimiz takip ediliyor ve müşterilerin de bu datalarıyla müşterinin biz ikizini oluşturuyoruz. Ve sanal dünyamızın içerisinde aksiyonlar alıyoruz. Peki ne gibi katma değerler getiriyor? Yani bunun ne faydası var? Şimdi ilk olarak müşterilerin hareketlerini daha iyi şekilde modelleyebildiğimiz zaman talep tahminini daha doğru bir şekilde yapabiliriz. Talep tahmininin daha doğru şekilde yapılması da zaten bütün operasyonumuzun daha iyi bir şekilde optimize edilmesi, ciromuzun, karımızın artmasıyla sonuçlanacak bir süreç. Ve kişilerin ikizlerini çıkardığımız zaman, insanların ikizlerini çıkardığımız zaman biz aslında davranışları da modelleyebiliyoruz. Davranışların modellenmesi de müşteri sadakatini arttırabilecek deneylerin yapılabilmesiyle sonuçlanıyor. Nasıl? Bir müşteriye doğum gününde mesaj yolladığınız zaman aslında size nasıl bir tepki verecek? Ya da doğum gününde sadece kutlama değil de bir indirim kuponu yolladığınız zaman ne gibi etkileşimleri oluyor? Siz sanal dünyanızda bunu kontrol ettiğiniz zaman aslında müşteri sadakat skorunuzu, müşteri skorunuzu da kontrol etme imkanına sahip olmuş oluyorsunuz böyle bir dijital dünya içerisinde.
Evet, dijital twin tamam, müşterinin dijital ikizi nasıl oluşturuluyor bunu da anladık. Biz ETİYA olarak ne yapıyoruz? Biz ETİYA olarak ne gibi katkı sağlıyoruz? Evet, müşterinin dijital ikizini oluşturuyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan en temel şey ne? Demin Halil Bey de bahsetti. Veri, data. Hatta çok önemli noktalara da parmak bastı. Datanın iyi bir şekilde toplanamadığını, hala zayıf olduğundan bahsetti. Evet, ilk olarak ihtiyacımız olan şey data. Bu datayla biz müşterilerin ikizlerini oluşturacağız. Birkaç slide sonra geleceğiz. Data olmazsa ne yapacağız? Ona da çözümümüz var, onu da tartışacağız. Ama burada datamızın olduğunu varsayalım. Datamız var. Ve müşterimizin ikizini oluşturduk. Ondan sonra dünyamızı da oluşturmamız gerekiyor. Gerçek dünyayla sanal dünya birbirinin kopyası olmalı ki ben gerçekçi sonuçlar orada alabileyim, gerçekçi çıkarımlar yapabileyim. Bunun içerisinde yapay zekada modellerimizi oluşturuyoruz, yapay zeka modellerimizi oluşturuyoruz ve bu orta katmanda bu modelleri oluştururken alan uzmanlarının bilgilerini de modelimize katıyoruz. Bu yapay zekada istediğimiz gerekli olan şeydir. Biz problemin %80'ini tasarlıyoruz Pareto etkisiyle ama o domainin uzmanı firmada kendi katkılarını basit bir şekilde bizim dünyamıza entegre edip katma değerini yükseltebiliyor ve bu şekilde ETİYA Dijital Twin'ini biz hayata geçiriyoruz. Evet, yeni konseptten bahsettik. Aslında çalıştığımız ama tabii bazı şeyler yıllarca çalışılır ama ismi yıllar sonra konulur. Biz bunu yapıyorduk dersiniz. Biz de burada bunu yaşıyoruz aslında. Yeni konulan kavram Digital Twin of Customer, müşterinin dijital ikizleri. Nasıl oluşturuluyor bu ikizler? Evet, bizim yapay zeka modellerimiz var. Birçok modeli arkada senkron bir şekilde çalıştırmamız gerekiyor ve bunları çalıştırıyoruz ve bunlar aslında müşterilerimizin ikizini oluşturuyor. Dünyanın ikizini oluşturduğu gibi ve ona göre biz karakter analizi, davranış analizi yapıp birçok operasyonu modelleyebiliyoruz. Ve sunumun başında söylediğim gibi aslında biz yapay zeka Ar-Ge ekibi olarak geçiyoruz ama araştırıp buraya kadar daha çok araştırmalardan bahsettik ve bunun geliştirmesini de yapıyoruz. Ürünümüz var. Bu anlattığımızda gerçekten bir ürün ve burada müşterilerimize sunduğumuzda uçtan uca bir MLOps platformu. Demin Halil Bey de dedi AIOps. Bu Ops dediğimiz kavram bildiğiniz gibi şudur. DevOps'tan gelen Development Operations ama şimdi her şeyin Ops'unu çıkarmaya başladık. AIOps, MLOps, hatta LLMOps. Aslında temelde bunların mantığı, tabii DevOps biraz farklı, o detaya çok <laughs> girmeyelim ama yapay zeka için dünya değişiyor. Şimdi DevOps neden farklı? Normal yazılım sistemlerinde Biz bir ürün tasarladıysak normalde aynı sonuçları almayı bekleriz. Ya çok müdahale etmediğimiz sürece çalışmasını bekleriz. Ancak yapay zeka böyle değil. Biz ETİYA Dijital Twin'i olarak, dijital ikizi olarak ürünümüzde ne katıyoruz? Gerçek yapay zeka böyle değil. Değişen bir şey var. Veri, yani bizim sistemimiz yazılımsal olarak çok doğru, çok kararlı, müthiş bir şekilde çalışsa da sonuçlarımız bozulabilir. Hatta daha da kötüsü, para kazandıran sistemimiz müşteriye para kaybettirebilir. Yazılımsal olarak hiçbir yanlışlığımız yok, hiçbir hatamız yok. Ama orada değişen bir şey var, o da değişim. Yani demin de Halil Bey'in dediği gibi her şey artık çok hızlı değişiyor. Dünya değişiyor ve data değişiyor. Bu dünyanın değişmesi de hem bizim sanal dünyamızın değişmesiyle sonuçlanıyor. Dünya sabit değil. Aynı zamanda bizler de değişiyoruz. Yani biz evet müşterinin dijital ikizini oluşturduk ama müşterimiz de değişecek. Çünkü bu değişim, ekonomik değişim, başka değişim, onun bizim tasarladığımız davranışında da bazı sonuçlar, değişimlerle sonuçlanıyor. Ve burada da MLOps bizim ETİYA yapay zeka ürünümüzde sağladığımız katkılardan birisi de MLOps, uçtan uca bir yazılım platformu. Bütün datanın versiyonlanmasından, modellerin oluşturulması, bu değişimlerin otomatik olarak tespit edilebilmesi, değişim gördüğümüz anda tekrar bu modellerin eğitilerek gerekli aksiyonların alınması ve bu ürünün de hem cloud'da hem de on-premise istediğimiz ortamda scalable, ölçeklenebilir bir şekilde çalıştırabilmesi, bunlar da bizim yaptığımız geliştirme çalışmaları olarak özetleyebiliriz. Evet, biraz daha bu dijital ikizleri biz endüstride nasıl kullanabiliriz, hangi örneklerde kullanabiliriz? Biraz da bunlardan bahsedelim. Evet, perakende sektöründe kullanımından bir parça da bahsettik zaten. Biz müşterilerin, insanların daha iyi anlayabilirsek, onların karakteristiklerini kopyalayabilirsek onlara daha iyi teklifler sunabiliriz. Çağrı merkezinde insanların ikizini çıkardık, operasyonun da ikizini çıkarıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Evet, insanların ne yapacağını biliyoruz ama operasyonda çıkabilecek problemleri de tahmin edebiliriz. Ve operasyonda çıkabilecek problemler ve insanların burada tepkisini ve o tepkilere verebileceği cevapları doğru şekilde modelleyebilirsek, çağrı merkezindeki operatörlere de en hızlı çözümleri teklif edebiliriz. Daha hızlı bir şekilde problemlerin çözümüne ulaşabiliriz.
Ve demin de bahsettiğim gibi, birkaç slide önce bahsettiğim gibi doğum gününde ben mesaj mı attım, sadece doğum gününü mü kutladım, indirim kuponu mu yaptım? Müşterinin sadakat skorunu hesaplamanın ötesinde kontrol edebileceğimiz, operasyonlarımızı genişletebileceğimiz bir ortamı müşterilerimize sunuyoruz. Ve bizim yaptığımız yenilikçi çalışmalardan bir tanesi Docker Hub gibi bir Twin Hub. Ne dedik? Demin bahsettik, ihtiyacımız olan şey data. Ama maalesef ki data herkeste yok. İlk günden müşteri ürünü aldığı zaman çalışmak istiyor. Çok haklı bir talep. Ben aylarca data mı toplayacağım? Toplamak istemiyorum. Peki ne yapabiliriz? Nasıl bir çözüm oluşturabiliriz? Yine Pareto kuralını uygularsak biz hazırlanmış dünyaları müşterilerimize sunabiliriz. Daha önceden hazırladığımız, evet hani birebir onun operasyonu olmayabilir ama bir telekom müşteri engagement ortamında, retail ortamında ya da bir çağrı merkezinde çıkabilecek problemleri üç aşağı beş yukarı biliyoruz ve bu dünyaların hazır modellerini biz kendi hub'ımızda tutuyoruz. Data nereden gelecek? O ürettiğimiz bir data da var, sentetik data. Müşteri sadece müşterisinin karakteristiğini söyleyerek çok basit bir şekilde ilk günden modellerini çalıştırıp kullanabileceği bir ortamı biz hazır ediyoruz. Tabii ki onun kendi datası varsa buradaki modelleri kendi datasıyla eğitebilir. Uzmanı var, domain uzmanı gelip katkı vererek çok basit bir şekilde bu modellerin kalitesini daha da arttırabilir. Her türlü çözüm bizim dijital twin'imizde var. Ve <laughs> gerçek müşterilerimize uyguladığımız birkaç örnekten bahsedersek de e-ticaret sektöründe ürün rekomende ettiğimiz bir müşterimiz var. Ve demin de söylediğim gibi müşterilerin ikizini ve operasyonun ikizini çıkararak doğru müşteriye doğru ürün eşleştirmesini kişiselleşmiş bir şekilde yaparak müşterinin memnuniyetini arttırıyoruz. Ve yine büyük, önemli bir elektronik öğrenme platformuna sahip olan müşterilerimiz kendi müşterilerinin kullanım datalarını kullanarak işte bir eğitime ne kadar girdi, ne kadar zaman harcadı, oradan ne kadar katkı aldı, bu gibi verilerle müşterilerin ikizi ve bizim sanal ikizimizi kullanarak nasıl daha iyi eğitimler alabilir? Bu sayede hem kendi müşterilerinin öğrenme deneyimlerini arttırıp, öğrenme kalitelerini arttırıp hem de e-öğrenme platformunun daha fazla ürün müşterilerine kullandırtmasını sağladığımız platformlarımız mevcut.
Evet, şimdi yapay zeka etkinliğindeyiz. Dijital Twin'den bahsettik ve dijital Twin'in içerisinde yapay zekayı nasıl kullandığımızdan da bahsettik. Ancak gelecek nereye gidiyor? Bugünkü konuşmalarda tahmin ediyorum ki büyük olasılıkla, büyük çoğunlukla Generative AI ile ilgili çalışmaları dinleyeceğiz hep birlikte. Bizim ve Dijital Twin'in geleceği ve bizim geleceğimize de baktığımız zaman büyük dil modelleri bizim dijital twin operasyonumuzun merkezinde gibi düşünebiliriz. Tabii ki büyük dil modellerini biz ne amaçla kullanıyoruz? Ürünümüzü daha zeki yapmak için, daha iyi kararlar alabilmek için ve daha zeki karar vericileri bu ürünün içerisine koyarak burada daha gerçekçi senaryoları hayata geçirebilmek için. Evet, Halil Bey de bahsetti. Yapay zeka çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Bu büyük dil modellerinin, GPT'nin ilk ortaya çıkışı 2018 yılı. Ve GPT 3.5'un piyasaya gelişi, ilan edilişi de Mart 2022. Onu demin de söylediğimiz gibi GPT Chat'in de 3.5'la çalışması Kasım ayı 2001 seneyi kutlamak üzerindeyiz. Bu hıza baktığımız zaman çok hızlı şekilde büyük dil modellerinin hayatımıza gireceğini görüyoruz. Ve anlamlandırma ve müşterilerin problemlerini, interaction dediğimiz kısımda müşterilerin problemlerini algılayıp onlar için çözüm üretecek çözümlerin büyük dil modelleriyle gelmesi mümkün. Ancak bugün büyük dil modelleri gerçekten çok büyük. Yani endüstride çalışması konusunda daha kat etmesi gereken yollar var. Ve ayrıca anlamlandırma konusunda insan gibi anlamlandırmada başarılı olmadığı söyleniyor, tartışılıyor. Evet, basit çıkarımları yapabiliyor büyük dil modelleri ama karmaşık problemlere çözüm üretelim, insan gibi düşünelim dediğimiz zaman orada istenen başarı da değil. Ancak tabii ki ben de burada Halil Bey'e katılıyorum. İnsanlar ne kadar doğru planlama yapabiliyor? İnsanlar ne kadar başarılı? Evet, insan bir kaza yaptığı zaman bu haber olmuyor ama otonom araç kaza yaptığı zaman çok büyük bir haber oluyor. Ama buradaki gerçekliğimiz yapay zekadan beklenti çok yüksek. Yapay zeka hata yapmamalı. Bu beklenti içinde daha kat edilmesi gereken yollar var. Büyük dil modelleri daha oralarda değil. Bizim burada yaptığımız çalışmalarda biz büyük dil modellerini küçültüp production seviyesinde çalıştırabilecek sonuçlar alıyoruz.
Ve geleceğin modellerinde de, dijital twin'inde de daha akıllı twinleri kullanacağız. Bunları göreceğiz. Gartner'ın gelecek raporunu muhtemelen LinkedIn'den büyük çoğunluğunuz görüyordur. Buradaki grafiğe baktığımız zaman da demin bahsettiğimiz tool'ların büyük çoğunluğunun bizim ürünümüzle entegre olduğunu da görebiliriz. Geleceğe de hazırız, geleceğin twin'i ETİYA olarak üretiyoruz. Son olarak bu tarz dijital twinlerin gelecekte ne gibi problemler bekliyor, nelerin çözülmesi gerekiyor? Bununla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Evet, büyük bir operasyondan bahsediyoruz ve çok da fazla data üretiliyor. Daha fazla büyük datanın gelmesi, dijital ikiz ürününün içerisinde daha farklı yazılım tool'larının kullanılması ihtiyacını getirecektir. Ve bu büyük datayla bu kadar fazla modelin yönetilmesi karmaşık bir mühendislik problemi. Bu problemi de biz mimarimiz ve yine büyük dil modellerinin bu operasyonu basitleştirmesiyle çözüyoruz. Ayrıca dünya çok hızlı değişiyor, daha hızlı değişmeye de devam edecek. Bu sebeple makine öğrenmesi operasyonları da gelecekte en önemli ihtiyaçlardan birisi olacak. Dijital ikiz de olsa, başka yapay zeka modeli de olsa bu değişimi çok hızlı bir şekilde tespit etmeli ve değişimleri tespit ettikten sonra modellerini de en hızlı şekilde güncellemeli. Ve otonom agentlar, bahsettiğimiz gibi zeka artıyor, karar alma, akıl ve kendi kendine karar verebilen zeka arttığı zaman da bu yapay zekayı dijital ikizin içerisinde daha fazla kullandığımız zaman daha gerçekçi sonuçlar, daha gerçekçi twinler oluşturup yine müşteri deneyimimizi de daha üst seviyeye taşıyacağız. Evet, benim sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Alper Öner'e çok teşekkür ediyoruz bu sunumu için.